Artı kutbumuzu amperin olduğu yere takıyoruz. Ölçü cihazımızın konumunu amper bölümüne getiriyoruz. Şu kısım amper ölçeceğimiz bölüm şu şekilde A harfiyle de gösteriliyor. Arkadaşlar şimdi artı kutbumuz boşta kaldı. Amperimizi buradan ölçeceğiz. Artı kutbumuzu avometremizin artısına bağlıyoruz. Eksi kısmımızı da devreyi tamamladığımızda kaç amperle çektiğini, cihazın, bataryanın kaç amper çektiğini bize gösterecektir. Artı kısmına bağlıyorum. Gördüğünüz üzere 1.5, 560, 570 civarlarında 1 amper çekiyor. Bu amperi çektiğine göre şarj ettiğimiz bataryamız da bozuk değildir. Çünkü amper çektiği için şarj alıyor anlamına gelmektedir arkadaşlar. Umarım faydalı kısa bir video olmuş.